S G T V Denizcilik Haberlerine hoş geldiniz. Ben, Deniz Güzgen. İskeleden Liman şehrine İskenderun. İMEAK D T O İskenderun Şubesi tarafından iki cilt olarak bastırılan İskeleden Liman Şehrine İskenderun bin beş yüz doksan üç bin dokuz yüz on sekiz kitabı düzenlenen kokteylli bir etkinlikte konuklara tanıtıldı. Tayvan, Çin'in Tayvan Boğazı'nın karşı kıyısında askeri tatbikat yaptığını bildirdi. Tayvan Savunma Bakanlığı, Çin ordusunun Tayvan Boğazı'nın karşı kıyısı Fujian eyaletinin güneyindeki Dongshan Adası ve Dançing Körfezi çevresinde askeri tatbikat yaptığını duyurdu. İstanbul'da Pakistan Milgem teslimatı ile karakol gemilerini denize indirme töreni yapıldı. İstanbul'da Türk Deniz Kuvvetleri Açık Denizler Karakol Gemileri Projesi'nin birinci gemisi Akhisar ve ikinci gemisi Koçhisar'ın denize indirilmesiyle Pakistan Milgem Projesi kapsamında Pakistan Silahlı Kuvvetleri için üretilen dört gemiden ilki olan P N S Babur'un teslimine ilişkin tören gerçekleştirildi. Kuşadası'nda tekneden denize düşen kişinin cesedine ulaşıldı. Aydın'ın Kuşadası ilçesinde tekneden denize düşen kişinin cesedi bulundu. Çanakkale Boğazı'nda dümeni arızalanan gemi güvenli bölgeye demirledi. Çanakkale Boğazı'nda dümen arızası yapan Artey adlı kargo gemisi, kıyı emniyeti ekiplerinin refakatinde güvenli bölgeye demirledi. Açık deniz karakol gemileriyle Türkiye'de ilklere imza atıldı. Türkiye'nin denizlerdeki hak ve menfaatlerini etkin şekilde korumak amacıyla yürütülen Açık Deniz Karakol Gemisi projesi, Türk savunma sanayisi açısından ilkleri barındırıyor. Hopaj Kemalpaşa arasında resif proje çalışmaları başlatıldı. Hopalı balıkçılar kıyı ve olta balıkçılığını sürdürülebilir kılabilmek için Hopaj Kemalpaşa ilçeleri arasında dalgıçlar su altından kameralarla kayıt alarak durum tespit çalışması yaptı. Bartın'da dinamitle balık avlayan iki kişiye otuz üç bin yüz yirmi yedi şer lira para cezası. Bartın'da denizde dinamitle balık avlarken yakalanan iki kişiye otuz üç bin yüz yirmi yedi şer lira para cezası kesildi. Türk limanları Kuşak ve Yol Projesi'nde mutlaka yer almalı. Türkiye'ye ticari görüşmeler için gelen Şangay Hongqiao Uluslararası Merkezi İş Bölgesi İdari Komisyonu Heyeti, İMEAK Deniz Ticaret Odası İzmir Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Öztürk'ü ziyaret ederek, Çin'in dev liman kenti Şangay ile İzmir arasında işbirliği konularını değerlendirdi. Türkeli Feneri açıklarında arızalanan gemiye yedekleme operasyonu başlatıldı. Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü, Türkeli Feneri açıklarında makine arızası nedeniyle yardım talep eden gemi için Türkeli Demir sahasına yedekleme operasyonunun başlatıldığını bildirdi.
Rus hükümeti bazı yakıt ürünlerinde ihracat yasağını iptal etti. Rus hükümeti, yakıt ürünlerine getirdiği yasakta değişiklik yaparak, gemi yakıtı ve kırsal motorin ihracatını serbest bıraktı. Türkiye'nin deniz salyangozu ihracatı sekiz ayda on bir virgül altı milyon doları aştı. Türkiye'den Ocak-Ağustos döneminde yapılan deniz salyangozu ihracatının tutarı yıllık bazda yüzde altmış altı artarak on bir milyon altı yüz yirmi beş bin altı yüz dokuz dolara ulaştı. Balıkçılar Poyraz nedeniyle iki gündür denize çıkamıyor. Tekirdağlı balıkçılar, Marmara Denizi'nde etkili olan Poyraz dolayısıyla ava çıkamadı. Helikopterler milli gemilere yerli teknoloji yardımıyla inecek. Türk savunma sanayisinin ülkenin özgün platformlarına kazandırdığı yerli çözümlere helikopter yakalama ve transfer sistemi eklendi. Kran America isimli dökme yük gemisi Türk bayrağına geçti. Kran Holding'e bağlı G N Y Uluslararası Taşımacılık, Kran Amerika gemisini Türk Uluslararası Gemi Siciline kaydettirerek Türk bayrağı çekti. Barbaros Hayrettin Paşa sismik araştırma gemisi Trabzon limanına geldi. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığınca T P A O, denizlerdeki petrol ile doğal gaz aramalarında kullanılmak üzere satın alınan ve iki bin on üçte faaliyetlerine başlayan sismik araştırma gemisi Barbaros Hayrettin Paşa, Trabzon limanına geldi. İstanbul'da vapurdan denize düşen kadın kurtarıldı. Beşiktaş-Kadıköy seferini yapan vapurdan denize düşen kadın, hastaneye kaldırıldı. Pakistan, Rusya'dan yüz bin tonluk ilk L P G sevkiyatını teslim aldı. Pakistan, Rusya'dan yüz bin tonluk ilk sıvılaştırılmış petrol gazı sevkiyatını teslim aldı. Libya hükümeti, Derne'deki tüm yeraltı su kaynaklarında bakteriyel kirlenme tespit edildi. Libya Ulusal Birlik Hükümeti, ülkenin doğusunda meydana gelen sel felaketinin ardından Derne kentindeki tüm yeraltı su kaynaklarında kanalizasyon suyunun karışması ve cesetlerin çürüyerek parçalanması sonucu bakteriyel kirlenme tespit edildiğini duyurdu. Akdeniz Araştırma Bir gemisi, Lübnan'a uğurlandı. Tarım ve Orman Bakanlığı Akdeniz Su Ürünleri Araştırma, Üretme ve Eğitim Enstitüsü Müdürlüğü'ne ait Akdeniz Araştırma Bir gemisi, Lübnan karasularında balık ekosistemini araştırmak amacıyla Antalya'dan yola çıktı. C M A C G M sipariş defterine sekiz gemi daha ekledi. C M A C G M, Shanghai Waigaoqiao Shipbuilding'e sekiz adet metanol çift yakıtlı orta boy kutu gemi siparişi verdi. Milli sporcular, Deniz Küreği Dünya Şampiyonası'nda mücadele edecek. Milli sporcular, yarın İtalya'da başlayacak Deniz Küreği Dünya Şampiyonası'na katılacak.
Mersin'de limanın yük trafiğini hafifletecek Kapılar Projesi'nin iki etabı açıldı. Mersin Uluslararası Limanı'na yük taşıyan tırların kent trafiğine karışmasını önlemek amacıyla hayata geçirilen Kapılar Projesi, inde iki etap tamamlandı. Bir sonraki S G T V Denizcilik haberlerinde buluşmak üzere, şimdilik hoşçakalın.